Ama İslamiyet'te recm yok galiba.
Recm var.
O Yahudi adetidir diyorlar.
Hayır, Yahudilikte de var, Tevrat'ta da var. Ama İslam hükümetlerinde bu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem uygulamıştır bizzat. Buhari'de var, sağlam kaynaklarda var.
Bu recm cezası Osmanlı'da bir kere uygulanmış diye biliyoruz. Recm cezası ne kadar İslamidir? Şimdi az önce söylediğiniz bir şey dikkatimi çekti yani başlangıçta.
Tevrat'ta da
Tevrat'ta böyle bir...
Recm cezası İslami falan değildir beyefendi. Ne Kur'an'da vardır, haşa, ne de Hazreti Peygamber'in hayatında, Hazreti Peygamber'in sünnetinde var deniyor. Hazreti Peygamber devlet başkanı sıfatıyla yönettiği toplumdaki çok hukukluluğa uygun olarak demin başka bir vesileyle budur.
Demin söylediniz.
Haşa Hazreti Peygamber Kur'an'da olmayan bir cezayı. Şimdi şuna bakar mısınız? Kur'an'ın teşrii ruhuna ve mantığına uyar mı? Bir suçun dövme gibi hafif bir cezasını düzenleyecek bir kitap, öldürme gibi bir cezasını düzenlemeyecek.
Düzenlemeyecek.
Onu siz ona yamatacaksınız.